Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Kilometre oldum. Evet arkadaşlar, videomun devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Elektriği kestiler, ben açmayayım. Şöyle bir benzin görevimi yapayım. Açtılar zaten. Düşündüğüm yaptılar. Şunu şöyle yapalım. Ama bu olmadı ki. Ama bu olmadı ki. Ama bu olmadı. Olmadı ki ya. Video başlar başlamaz olduk arkadaşlar. Çıkalım bundan. Benim ismim şu arkadaşlar. Siz de ben oynamak istiyorsanız yorumlara yazın. Evet, pembe rengi aldık. Turuncuyu alalım. İnşallah imposter alabiliriz. Oyunu başladı. Barış. Hadi bir imposter ver. Imposter arkadaşlar. Imposter. Şimdi bir sabotaj vereceğim. Sabotaj vereceğim arkadaşlar. Elektriği kesmeyle bir başlayalım. Ama impostermış verecektim. Kameraymış gibi yapıyoruz. Şundan birisi geçti ama halledebiliriz mi? Selamünaleyküm abi. Her tarafın kapısını kapatalım. Gidin olduğunu anlamasınlar. Ve Victory. Play again diyoruz. Yine aynı oyundayız. Rengimiz. Evet, kafamıza ne takalım? Şey siyah varken siyah alayım. Niye siyah almıyor? Kırmızıyla kalalım biz. Ya da şuradan bir çıkalım.
Bunu almadı bizi. Bu da almadı. Bu videonun devamını gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Girdik. Sevdiyseniz yorumlara yazın ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ona göre anlarız. Ya da oynayacağımız oyunları yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şu oyunda yapalım da videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlar, bugünlük video. Bugünlük demiyorum, belki akşam da gelir. Olmadı. Oldu. En iyisi videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar. Bu videonun devamını gelmesi istiyorsanız video kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.